Merhaba sevgili güzel YouTube ailem, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben. Sevgili güzel ailem, Yüce Rabbimin nuru, bereketi üzerinize olsun. Yüce Rabbim sizlere tez vakitte göz aydınlıkları nasip etsin. YouTube kanalımın videonun altında ismini bırakan siz değerli dostlarımın da gıyabında on bir İhlas, on bir Fatiha, on bir Ayetel Kürsü, bir Fetih Suresi, bir de İsmi Azam duası siz değerli dostlarımın gıyabında okuyup hediye ettim. Yüce Rabbim kimin nerede ne sıkıntısı var ise, hangi konuyla imtihana tabi tutuyor ise o konuyla ilgili tez vakitte göz aydınlığı, selameti nasip etsin sevdiklerinizle beraber. Bu video sizin karşınıza geldiyse almanız gereken bir mesaj vardır. Siz burada uyanları baz alın, uymayanları lütfen iptal edin. Kolektife hitaben olduğu için biliyorsunuz sevgili dostlarım, bireysel randevu şu an için veremiyorum. Vereceğim günde kanalımdan duyuracağım. O değerli vaktinize, emeğinize, yüreğinize sağlık. İyi ki varsınız ve beni bu noktaya getiren siz değerli dostlarımın gıyabında dua etmeye devam edeceğim. Yeter ki Yüce Rabbim ol desin ve izin versin ve yolumuza, bahtımıza güzel insanlar çıkartsın, bereketli insanlar çıkartsın inşallah diyorum. Şimdiden sizlere hayırlı, keyifli, bollu, bereketli bir hafta diliyorum sevgili dostlarım. Neyse halimiz o çıksın falımız diyoruz. Biliyorsunuz ki müneccim değilim, kesinlikle gaybtan haberdar değilim. Duru görü hislerimle yorum yapıyorum. Tabii ki buradaki hizmetin, emeğin karşılığını alma verme dengesi adına beğen tuşuna basarak kanala burada abone olursanız ve bildiri seslerini açarsanız her gün yüklediğim videolardan haberdar olursunuz sevgili dostlarım. Biliyorsunuz ki her şey enerjidir. Bakalım kimlere misafir olacağım bu akşam. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. Süper teşekkür et tuşundan yapacağınız bağışlar tamamen ihtiyaç bölgesi içindir. Bunu da buradan duyurmak istiyorum. Veren el alan elden her daim üstündür. Sadaka kazayı belayı önler. Sadaka kasveti ve gafleti üzerimizden kaldırır. Ölmüşlerimize, atalarımıza niyet ederekten de tabii ki sadaka verirsiniz. Sadakayı biliyorsunuz ki sevgili dostlar birçok anlamı vardır burada. Ben de sorduğunuz için detaylı bilgi dilimin döndüğünce vermeye çalışıyorum. Evet, bakalım neyse halimiz o çıksın falımız. Lütfen birden beşe kadar sayı tut ve soru sor. Burada tutmuş olduğun rakam tabii ki iki rakam arasında kalmışsın. dört ve beş rakam. Tabii ki burada bir de T ve U harfinde bir de Z. E harfleri çok mevcut. Bu kişinin ayağı çıkmış, niyetinle ilgili sana doğru geliyor. Şöyle göstermek istiyorum. Evet, kafan karışık. Bugün bir konuyla ilgili canın sıkılmış, bir telefon almışsın. Ama bu konuyu her neyse, bu telefon hangi konuyla ilgili sana geldiyse gözyaşı akıttığını, biraz böyle kafanda soru işareti de oluşmuş olduğunu, yüreğinin sıkışmış olduğunu gösteriyor. Ama bu telefonun arkasından bir haberin daha var. Şurada tam bir yedi rakamı yansımış.
Ve bu haberi gönderecek kişi A harfinde, F harfinde, evet çok net yansımış. Burada bir de N harfi mevcut, H harfi mevcut. Göz aydınlığı bir haber geliyor. Bu kişi de adında ve soy isminde olabilir diyor. Borç verdiğiniz bir kişi var ve bu kişiyle ilgili bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Borç vermişsiniz. Daha sonra alamadığınızı gösteriyor telveler. Ama bu borçla ilgili bir geri dönüş olacak size sevgili dostum. Evet, bu para her neyse, hangi konuyla ilgiliyse bakın e, burada çok net belirlenmiş rakamlar var. Biyolojik olarak rakamları biliyorsunuz, aldık kabul ettik diyelim. on dört rakamı çıkmış. Bu borç verdiğiniz kişiden bu parayı alıyorsunuz, elden alıyorsunuz ama hayatınızın karanlık, e, sıkıntılı bir konu olduğunu gösteriyor. Karanlık ve sıkıntılı bir konu olduğunu gösteriyor. Bu konu S ve N harfinde bir kişiyi işaret etmiş ama bununla ilgili bir aydınlanmanız var. Birinin size karşı burada tavrı değişmiş, bu kişi sizi inciltmiş ve burada bazı durumlar e, ciddi bir şekilde enerjinizi sıkıştırmış. Bu kişi kim ise size tavrı değişen ve bu kişi kim ise sizi incilten, kulağına yalan yanlış haberler vermişler bu kişinin. Yalan yanlış haberlerden, zihninin dolduruşundan sizin kalbinizi inciltmiş ama öyle olmadığınızı ve doğru bir kişi olduğunuzu bu kişi görecek ve bu kişi sizi tanıyan bir kişiden güzel de bir destek alacak diyor. Emek verdiğiniz, gözyaşı döktüğünüz bir konu durmadan bu konunun olmasını ve hayaller kurduğunuzu gösteriyor ve bu konuyla da ilgili evet bir mucize yaşanacak ve o kadar emek vermişsiniz, o kadar dualar etmişsiniz ki aslında bir karışık döngü içerisindeymişsiniz. Burada sekiz vakittir karışık, sıkıntılı, gelmeyen haberler, atılmayan adımlar, gelmeyen haberlerin beraberinde burada müracaat ettiğiniz işle ilgili, kurumla ilgili, belki kariyerinizle ilgili beklediğiniz her neyse bununla ilgili bir on dokuz rakamını aldık, kabul ettik diyelim. Artık kıymetiniz ve kadriniz biliniyor ve bu haberlerle ilgili de bir görüşmeniz var. Bu görüşme e, çok uzun sürecek ve biraz tabii ki bu görüşmenin arkasında iki kişi var sizi destekleyen manevi olarak. Manevi olarak hem sizi destekliyor hem de iki kişi size dua ediyor. Biri kapalı bir bayan, diğeri açık bir bayan, kısa saçlı diyor Y harfinde ve B harfinde. Evet, e, burada beklemediğiniz bir anda çok hızlı şeyler olacak aslında hayatınızda, hızlı hızlı gelişmeler, hızlı hızlı burada iletişimler, adımlar, paylaşımlar ve burada bereketler, sıkıntınızla yaşadığınız problemle ilgili hane içerisinde bir sakinlik, bir aydınlık, bir bereket enerjisi çok hızlı bir şekilde gelişecek diyor telveler bizlere ki inşallah ailenizle ilgili hangi konuda burada sıkıldınız, hangi konuda zıtlaşıyorsunuz, e, burada bununla ilgili bir radikal değişiklik ve bununla ilgili bir karar vereceksiniz. Aile ile ilgili özellikle Ve bunun kararı size çok iyi gelecek. Vermeniz gereken ve yapmanız gereken çoğu şeyin önünde bir aile engeli var olduğunu da gösteriyor. Sanki sizin önünüzü sürekli kesen, sizin e, burada yapacaklarınızı manipülasyon yapan bir kişi. Evet, sürekli sizi erteliyor, sürekli sizi burada e, sıkıntıya sokuyor konuşmalarıyla ve aslında siz güçlü ve akıllı bir kişisiniz. Aklınızla paralar kazanacaksınız. Aslında yıldızınızın yükselmesi, şanslı bir sürecin başlamasıyla beraber aklınızla paralar kazanıyorsunuz. Burada vermem gereken rakamlar var. dokuz, on dokuz, yirmi dokuz. İstediğiniz bir şeyin gerçekleşmesiyle beraber bu çok istediğiniz bir şey ve bununla ilgili bir yol da yapmışsınız. Belki bir türbe, belki de burada bir farklı bir konuyla ilgili ziyarete de gitmiş olabilirsiniz. Bununla ilgili bir gelişme yaşanacak. E, dönüşüme direnmeyin. Biraz zorlanacaksınız, biraz sıkılacaksınız ama dediğim gibi dönüşüme lütfen direnmeyin. Bu zorlanma, bu sıkılmanın arkasından biraz ferahlanmaya başlayacaksınız. Direndiğiniz konular var. Tabii ki bu enerjinizi kesiyor. Şansınızın, bahtınızın burada döndüğünü ve her şeyi e, burada yavaş yavaş ulaşacağınızı da gösteren bir basamak oluşmuş. Bu zirvedir, bu başarıdır, bu artık sizin istediğiniz hayalinizle ilgili bir basamak çıkmış falda. Ve şimdi burada tabii ki başarıya ve burada istek ve arzularına cevaplar alırken bir konuyu birine izah etmek zorunda kalacaksın, anlatmak zorunda kalacaksın, ikna etmek zorunda kalacaksın. Bir de bayraklı bir yerde bir evrak işin gözüküyor ve bu evrak işinle de ilgili bir gelişmen var. Ama tabii ki güzellikler gelirken, göz aydınlıkları olurken, haberler alınırken, değişim ve dönüşüm, dönüşüm enerjisi olurken lütfen nazara ve göze çok dikkat edin. Ve çok e, nazarlı bir kişi olduğunuz için de hemen yıldızınız düştüğünde nazar da sizin enerjinizi, nasibinizi burada kilitliyor. Evet, e, burada şunu da belirtmek istiyorum ki size destekler geliyor. Güvendiğiniz burada bir kişiden size destek geliyor. Bu kişi size çok güzel bir kapı açacak. Planladığınız ve istediğiniz bir konuyla ilgili çok güzel bir kapı açacak ama temkinli olun lütfen. Para konusunda alacağınız kararlar, bazı şeylerle yüzleşeceğiniz, geçmişteki ilişkiniz, yaşadığınız insanla olacak olduğunu da bana gösteriyor. Bir yüzleşme var. O kadar çok yüklüsün, o kadar çok dolusun ki taşmak üzere olduğunu gösteriyor. Gerçekten çok haklısın. Çünkü artık bu yüzleşmede karanlık yüzler ortaya çıkacak. Bu geçmişteki ilişkinle ilgili diyor. Ve bu kişiyle ilgili yüzleşmek de çok iyi gelecek. Çünkü konuşamadığın için, anlatamadığın için ve hep sustuğun için de hasta olmuşsun ve sonrası da seni herkese kötü anlatmış ya da yalan yanlış konuşmalar, manipülasyonlar, karşındaki kişi gerçekten çok dengesiz ve burada narsist bir enerji diyor.
Yine bununla ilgili bir konuşmayla, yüzleşmeyle beraber zaten taşları yerine tek tek oturtacaksınız sevgili fal sahibi arkadaşım. Bazı konular var, bakın ilişkiyle ilgili bir karar alınacak, bir adım atılacak. Bazı konular var artık çözülmesi gereken, askıya aldığınız, hasır altı yaptığınız konularla ilgili partnerinizle konuşacak ve orta bir yolda buluşacak olduğunuzu gösteriyor. Çok öfkelisin ama bu konuşmayı yaparken Ee, biraz daha sakin ol lütfen. Çünkü karşı tarafa da prim verme. Çünkü bir konuyla ilgili artık burada bir çözüm, bir adım diyor ve burada İnşallah tez vakitte olsun. İçinizde çünkü fırtınalar koptuğunu bana gösteriyor. O kadar fırtınalar kopuyor ki belki de evlisiniz, e, çocuklu bir aile yansımış çünkü telvelerde evli olduğunuzu ya da kardeşleriniz ya da aile büyükleriniz de yaşıyor olabilir. O kadar çok içinizde fırtınalar kopuyor ki düşmanlarınız da bu aile içerisindeki gerilimden, bu aile içerisindeki sıkıntıdan çok da mutlu oluyorlar. Lütfen onlara prim vermeyin. Bu aile toparlanacak, eskisinden de çok daha iyi olacak olduğunu gösteriyor. Ama çocuklar yansımış, iki tane, bir kız bir erkek olduğunu gösteriyor. Birinde rahatsızlık var olduğunu ve gerileme yaşadığını, belki derslerinde, belki de E, farklı bir konuda gerilemesi var. Çünkü biraz sıkıntılı olduğunu, konuşmaya ihtiyacı olduğunu da gösteriyor ve konuşarak bu sıkıntısını da aşacak olduğunu gösteriyor. Kimin kötü, kimin iyi olduğunu duyacağım ve göreceğim bir döneme giriyorsun sevgili fal sahibi arkadaşım. O kadar çok sabırlısın ki iyi niyetin artık burada suistimal edilmesine de izin vermeyeceksin. Yöneticinizle ilgili bir sıkıntı var. Sürekli bu yöneticiyle bir sıkıntı, maaş ya da arttırımla ya da burada hakkınız olanla ilgili alamamanın bir sıkıntısı var olduğunu gösteriyor. Bir konuşma yapacaksınız ama çok sakin olun. Çünkü bu konuşma sonrası karşı tarafta tabii ki burada düşüneceği ve karar vereceği de ortaya çıkmış olduğunu gösteriyor telveler bizlere. E, şunu da belirtmek istiyorum ki neye niyet ettiysen burada bir engel yansımış. Ailenle, uzak akrabalarınla çok uğraşmış ve çok da sıkıntıya düşmüşsünüz. Husumet var. Ciddi bir şekilde husumetten de kaynaklı ailenize yapılmış bir enerji var. Sık sık tazelenmiş olduğunu gösteriyor. Tabii ki hatırlatmak gerekiyor. Burada on dokuz vade, yani bu iki bin on dokuz olabilir, on dokuz yaşınız olabilir, on dokuz hafta ama on dokuz ay, ama size sık sık tazelendiğini gösteriyor. Ve şu dakikaya kadar da ruh halinizde gerçekten ciddi bir melankolik ve böyle bir endişe ve kaygı da oluşuyor. Vücudunuzda zonklamalar, cildinizde pullanmalar ama yüreğinizde sıkılma, korku, rüyalarınız karışık, endişelisiniz. Bu üzerinizdeki sık sık tazelenmeden diyor bu. Eğer ki bununla ilgili lütfen isminizi bırakın okuyalım. Çünkü çok e, burada uğraştıklarını bu husumetten kaynaklı diyor. Hayatınızda aksilikler çok yaşanmış ama bu aksiliklerle ilgili elbette ki bir bitiş ve sonrası bir başlangıç olacak. E, şunu da belirtmek istiyorum ki Bu aksilikler tabii ki kayıplar olmuş, burada ayrılıklar olmuş, burada çok e, değerli bir şeyin de hanende kaybolduğunu gösteriyor. Bunu da belirtmek istiyorum ve size yakın bir kişinin burada e, hane içerisinde bir oyunu da olabilir ama değerli bir şeyiniz kaybolmuş olduğunu gösteriyor. Enerjinizi tetikliyorlar. Aslında hakkınızı teslim etmeleri gerekirken hakkınız olan bir şeyi size teslim etmiyorlar ve siz de burada bir savaş başlatmışsınız ve şu anki e, bir kararınız olduğunu ve bu kararı alırken ikilemde olduğunuzu ama zorlandığınızı ama bu karar her konu her neyse hangi üzerine alacaksanız konu üzerine zorlanacaksınız, darlanacaksınız, bulanacaksınız ama doğru bir hamle yapacak olduğunuzu ve B planınızın olduğunu da gösteriyor. Siz sağ gösterir sol vurursunuz. Bu karşınızdaki rekabetçiler, düşmanlarınız sizi henüz daha tanımıyor. Bir tanesi çok zayıf ve o zayıf olan düşmanınızı da alt edecek olduğunuzu da telveler bizlere gösteriyor. Aklınızdaki kişinin niyet aldıysanız hayatında e, ciddi bir kaos var. Beklediği ve istediği bir şey var. Bunu e, elde edememenin sıkıntısını yaşıyor. Aslında burada tabii ki şu da var. Bu kişi bir süreç içerisinde. Bu sürecin hep e, bu taraftan baktığımız zaman onun üzerinde kara bulutlar, aile sorunları, geçmişiyle getirdiği sorunlar ve şu an çözülmesi gereken, beklediği bir şey var. Bu çözülmemesi, aileden gelen ve geçmişten gelen sıkıntı birikmiş ve bir patlama aşamasında olmuş ve bu kişiye gerçekten e, şansı olarak görüyor sizi. Siz onun bir mucizesisiniz. Hem maddi hem de manevi ailesine ve kendisine çok destek olmuş. Bunun tarafından nankörlük, hile ya da aldatmaca ya da kandırılmaca bir şeyler yaşanmış. Bu kişi gerçekten şu an darda ve zorda. Çünkü Allah'ın gazabı çok ağırdır. Alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste ki bazı şeyler de ondan çıkmaya başlamış olduğunu da gösteriyor. Ve bu kişi size bir pişmanlıkla ilgili bir mesaj atabilir. Çünkü evrenden, her şey evrenden, ilahi sistemden. Çünkü burada tıkır tıkır işlediğini de gösteriyor sevgili dostlarım. Kalabalık bir ortamda size bir nasip geliyor. S ve K harfi, özellikle E harfleri mevcut ama M ve T'ler de çok mevcut. Ateş ve burada su grubundan bir nasip geliyor size. Yalnız olan arkadaşlarım, çok eğlenceli, aktif, şen şakrak bir kişi ve ayakları yere sağlam basan bir kişi. Ama çok benzer yanlarınız var. Yaralı bir kişi bu. Akıllı ve her zaman çok da burada enerji olarak size çok iyi geleceğini ama izin verirseniz bir e, burada kabul ederseniz teklifini çok güzel bir aşk başlayacak ve bu aşkta bir anda da karar verebilirsiniz. Çünkü çok akıllı ve çok da burada kendine güvenen bir kişi olduğunu telveler bana ayrıca hissettirdi. Sizlerin enerjisi, niyetim niyetiniz diyerekten durugörü hislerimle sizlerin de merak ettiği sorulara yönelik olumlu ve olumsuz mesajlar verdim.
Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Rica ediyorum alma verme dengesi adına sevgili dostlarım, kanala abone olarak, burada beğen tuşuna basarak enerjinizi bırakmış olursunuz. Evet sevgili dostlar, her şey gönlünüzce olsun. Keyifli, huzurlu haftalar dilerim. Ayağınız taşlara değmesin. İyi insanlar çıksın. Aklında şeytanlık, kalbinde kötülük olan ve hile hurdalı insanları Rabbim sizden ve sevdiklerinizden, evlatlarınızdan uzak eylesin. Bu dönem sağlık olarak lütfen mide bölgesi ve karın alt kısımla ilgili, bel ve adelelerle ilgili biraz sınanabilirsiniz. Ağrılar, zonklamalar, baş dönmeleri gibi biraz böyle kronik rahatsızlıklar da gündeme gelebilir. Aldığınız bir kararın da lütfen arkasında durun. Bir spordur, bir değişimdir, bir bakımdır. Belki de burada bir hobilerinizle ilgili, kendinizi geliştireceğiniz konularla da ilgili lütfen arkasında durun. Çünkü çok hızlı karar alıyor ve çok çabuk da e, pes ettiğinizi bana ayrıca hissettiriyor. Her şey gönlünüzce olsun. Selametle. Ben Firuze Yorumcu. Hoşça kalın.